Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Samsun'da istikrarlı düşüşün olduğunu söyledi. Biz de Samsunlulara Bakan Koca'nın açıklamasını sorduk. Bakalım Samsunlular mikrofonlarımıza neler söyledi.
Kurallara şu anda pek uyulmadığı görüküyor. Yani e, biraz daha insanların bilinçlenmesi gerekiyor. İnsanlar e, birdenbire soyutluyor kendini, birdenbire her şey normalmiş gibi hareket ediyor. Onun için biraz daha bilinçlenmemiz gerekiyor. Yani ticareti olumsuz yönde etkilediğinden dolayı böyle bir iyimserlik olduğuna inanıyorum. Vakaların çok azaldığını da düşünmüyorum.
Kesinlikle uymuyorlar ve azalmadı. Belki halk paniğe kapılmasın diye öyle açıklamalar yapıyorlar ama maske takmaksa mesele yüzde seksen takıyorlar. O da yasak ve cezadan korktukları için genel anlamda mantık olarak bana bir şey olmaz kültüründen devamını görüyoruz, gözlemliyoruz.
Valla şimdi doğru söylemek gerekirse polisi gören maskeyi takıyor, polisi görmeyen maskeyi takmıyor. Hele iç kesimlerde maske kolay kolay kimse takmıyor. Koyduğu kurala uyulsa problem olmaz. Her şey azalır. Nişan olur, cenaze olur, hop kalabalık, mevlüt olur, hop herkes kalabalık. Ondan sonra hasta olunca vay niye geldi, bu geldi diyor. Aslında kurala uysak bizim için her şey. Onlara uyulsa çok güzel olacak ama devlet fazla sıktırmak istemediği için millet de onu başka bir şeye yorumluyor. Hep serbest oluyor.
Ee, büyüklerimiz diyorsa azalmıştır. E, bakmak lazım. Uymuyor. E, kafeteryalara bakın, ağız ağza oturuyorlar. Çay ocaklarında oturuyorlar. İşte şu kalabalığı görüyorsunuz, oturuyorlar. E, maske takıyorlar ama günlük maske değil. Maskeler bir hafta on gün kullanılıyor. E, zannetmiyorum uyulduğunu.
Kamerayı şöyle tutar mısınız? Şöyle tutarsanız Sağlık Bakanı'nın açıklamalarıyla şunun örtüşüp örtüşmediğini hep beraber görürüz. Ona göre öyledir belki. Ama bana göre ve şu görüntüye göre de öyle midir? Soru işareti. Ben kendimi korumak için her türlü çabayı sarf ediyorum. Ama bunları bu şekilde yapan kaç kişi vardır? Şimdi ben buradan döneceğim, aşağıdan sakin yerlerden öyle gideceğim. Buradan gitmemin anlamı yok benim için. Herkesin işi olduğu yerde olması gerekir diye düşünüyorum. İşi olmadığı yerde olmasınlar. Eğer böyle davranırsak, yine maskemizi takarsak, işte hijyene dikkat edersek, mesafeyi korursak, Sağlık Bakanlığı dediğini yerine getirmiş oluruz.
Azalmadı bence. Ya insanların yaptığı hareketlere bakılacak olursa vakanın azalması mümkün değil. E, mümkün değil yani.
Sosyal mesafe hiç dikkat edilmiyor. Bir yere girdiğiniz zaman maskesiz almıyorlar ama girdiğiniz yerde insanlar zaten maske takmıyorlar. Ya çenelerinde oluyor. Ya bu şekilde virüsün yaymasını aslında çabalıyoruz gibi bir şey oluyor. Ya şu an tablolara baktığımız zaman her ne kadar azalmış görünse de bu böyle devam etmeyecek. İnsanlar sosyal mesafeye uymadığı sürece, insanlar maskelerini takmadığı sürece ben yükseleceğini düşünüyorum tekrardan.
Uyumayan da var, uyan da var. Maske takmıyor, e, sosyal mesafe yok. Samsun'da normalde az. Ee, İstanbul'dan gelenler olmasa daha da az olurdu. İstanbul'dan gelenler biraz yükseltti. Köylere gelenler var, onlar yükseltti.
Yoksa vaka sayısı normal azdı.
Maskesiz. Gayet doğal, eski yaşanmış hayat gibi. O yüzden ben düşünmüyorum öyle oldu.
Tabii ki öncekine nazaran azaldı. Tabii ki azaldı. Doğru. Sayın Bakanımız doğru söylüyor. Evet, azaldı. Ya çoğu uyuyor. Birkaç kişi de uymamazlık yapıyor. Doğru. Samsun'da vatandaşlarımızı uyarmak gerekiyor ama uyarıyoruz. Her zaman da söylüyoruz. Söylediğimiz için de yanlış anlıyorlar. Yanlış anladıkları gibi de bak, kuralları çiğniyorlar yani. Ama devletimiz, bakanımız, milletimiz hep vatandaşımız ölmesin diye uğraşıyor.